Evet arkadaşlar, biz sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hemen şunu açalım. El Primo'ya bu gelmiş. O iyi. Tamam. Arkadaşlar ilk öncelikle abone ve like atmayı unutmayın. Ee, Brawl Stars videosu çekmeye karar verdim. Ara sıra. Hemen size hesabımı göstereyim. Karakterler bunlar açık sadece. Ama geliştirmedim. Bunu geliştirmem. Ama para yok, şey enerji şey var ama. Eskiden enerjiyi bulamıyorduk, parayı buluyorduk. Şimdi parayı bulamıyoruz, enerjiyi buluyoruz. Hemen şuradan şey açalım. Aa, burası. Şimdi haydi bismillah oynayalım. Ha, karakter iyi. Yani direkt seçildi. Yani ben bunu çok seviyorum. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'taki adım Baba Pro Oyuncu. Hemen. Şimdi sizi bitirdim oğlum. Uzaktan kalacaksınız. Haydi bakalım.
This is so lame.
Bismillah. Şunu hiper şarjı kullanalım.
Let's go kick some.
Ya yuh, direkt de ölünmez ya. Yes, tur kazandık. Ya çıksana. Hadi. Ben zak diyorum da. Ya yuh ya. Ya şunu öldürün öldürün öldürün. Kaybettik. Ya bu bok yapamıyor. Ah, mal gibi duruyor. Tur kaybettik. Haydi biz kazanacağız navakatta. Orospular. Kaybettik. Sekiz kala.
Get away from the
Ya sabır. Ya bu kız daha iyi oynuyor bence. Haydi öl. Haydi. Yala. Haydi öldür koçum. Haydi öldür. Haydi. Bak öl. Hmm.
I could do this if I wanted to.
Yeni etkinlik gelmiş. Avokatı seçelim. Şey gelmiş. Tamam, bir parayı aldık. Parayı birik biriktireceğim ya. Uh. Arkadaşlar başka hangi oyunları oynamamı istiyorsanız söyleyin lütfen yorumlarda.
I could do this if I wanted to. Leave me alone.
Kaç kaç kaç. Ölmeyin.
Leave me alone.
Bir tane indi.
C E O of Brawl Stars. Get away from me.
Ölmek yok.
Leave me alone.
Yes. Beyin var, akıl var yani.
Leave me alone.
Kaç kaç.
C E O of Brawl Stars. Get away from me.
Ya kafama yapışma ya. Ya bizden bir mal ölmüş bile.
Leave me alone.
Ya evet. Öldük. Defter öldük. Bunu kaybettik. Şu. Yani bu kadar da noobluk olmaz ya.
Leave me alone.
Öl, ölme, ölme. Haydi canım. Hah, tamam.
C E O of Brawl Stars.
Leave me alone.
Ya hayır ölmeyeceğim. Hayır. Gel lan buraya hayvan. Yes. Ya böyle beyni alırlar işte. Tek kişiyle üç kişi öldürdük oğlum biz. Yıldız oyuncu çek. Seçildik. Ya bak. Şuyla. Şu var ya bir bok yapma ben seni ben. Ablar zaten cida.
Don't look at me. This is so lame.
La boşluk çevirmiş.
A shooting star flies across the night sky and my
La bu kim boşluk?
A gentle voice
La dava kat. Sonra diğer kitaplar. Aa çok iyi.
This is so lame.
Let's settle this beef.
Koş koş.
Leave me alone.
Ya ilk ben öldüm. Oraya gitmeyecektim işte. O markadan arkadan. Lop gördü. Lop gördü. <laughs> Türk birisi. Keko. Keo. Yok Keo. Biz iki yo. Biz bir kişiyiz. Kaybettik. O havalara girmeyin.
Let's settle this beef.
Bekleyeyim burada.
Get away from me.
Ya şu...
This is so unfair.
Hayır öldüm. Aa, aa, o bok kalmış. Ya korkak. Ya nerede? Aa şuralarda herhalde. Şurada. Ha buradaymış.
Let's settle this beef.
Zart zart olursunuz böyle. Sona kalmaya çalışacağım. Ya nerede?
Get away from me!
Haydi dol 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 dol.
So awesome.
Ya bak şu çok kötüydü ya. Ama no Göktuğ çok iyi. Tabii ki.
Don't look at me! I could do this if I wanted to.
Şimdi buradan başka bir oyun seçelim. Savaş arenası yok. O iyi değil. Aa, savaş topu çok iyi. Bana sal aga. Topu bana sal. Topu ben alırım. Haydi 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 haydi.
This is so lame.
Ya illa ki öldüreceğiz sizi. Ah, tamam.
Lol.
E top nerede? Ya of. Ben bu futbolda nereden iyi?
This is so lame.
Bir dakika.
Get away from me!
Koruyun beni.
So unfair!
Orası. Başka bir şey değil. Ya korumalar <laughs> gerekmiyor mu ya?
I could do this if I wanted to.
Aa bak öldü. Evet, diğer öldü. Ben de kaldım.
Get away from me!
Ah! Ya sabır, bir bırakmıyorlar ki adam. Sıçtır. Al. Aferin paşam, sıkış. No. Ölmek istemiyorum.
I could do this if I wanted to.
Ya al. Çabuk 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 çabuk.
Get away from me!
Ya yok. Taramalıya attılar beni.
I could do this if I wanted to.
Gel hadi. Gel. Aferin. Allah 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 Allah. Biraz saniye.
I could do this if I wanted to. Get away from me!
Al. Ya altı saniye. <laughs> Bok gibi ilerledik. Tara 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 tara. Allah'ım sana. Kaçalım.
This is so lame. Get away from me!
Ya.
There!
Ya daha doğmadım bile ya.
This is so lame.
Ay bekle. Bekle bekle.
Leave me alone. So unfair.
Ya. Bok gibi oynuyor. Bekliyorum. Yok. Oynadı zor zor.
This is so lame.
Savaş topu değil de. Aha. Bu nasıl bir oyun acaba? Ruh savaşları diyor.
Star flies across the night sky and my heart skips a beat.
Ee, yanlışlıkla çıktı.
A gentle voice calling from afar that lifts me off my feet.
Bekliyoruz. Altıda altı. Haydi bismillah.
This is so lame.
Let's go explore!
Gel.
Get away from What?
Ah! Unuttum.
This is so lame.
Ya!
Get away from me!
Leave me alone. So unfair.
Ya. Hemen.
This is so lame.
Bekliyoruz programmer. Ah! Gel lan buraya hayvan ol hayvan. Geliyorum ulan. Sizi öldüreceğim. Arkadaşlar eğer ki Yusuf Miraç oynamamı istiyorsanız. Oh! Saldır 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 saldır. Yuh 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 yuh. Yuh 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 yuh.
Get away from me. What?
Öldük.
This is so lame.
Ha. Çabuk acil kısmımız lazım.
Get away from me. This is so unfair. I could do this if I wanted to.
İnternet vakası gel buraya.
Leave me alone.
Ve
This is so lame.
kim kazandı? Maç bitti. Kim kazandı? Yes, biz kazanmışız. Ey Allah oğlum. Bunlar kaybettik, biz kaybettik. Yani siz bok gibi oynadınız, size bir bok demiyorum.
Don't look at
Bu iyi.
I could do this if I wanted to.
Ya ya siz kimsiniz? Oo.
Game not over.
Yok. Ah. Şimdi hepsi dizisi. Kabul ettim. Edgar Bab Pro Baba. Benimkisi de Baba Pro oyuncu. Ya takımdan ayrım, tek başıma oynamak daha iyi. Yani şimdi Edgar mı? Ya siktir gidiyor. Davet edemem sizi maalesef. Evet. İstemiyorum ulan sizi. Zorla. Yani yok, giremez. Üçlü hesaplaşma değil. Tek hesaplaşma mı? Yoksa üç, bir de üçleme hesaplaşma olsun. Ya siktir gidiyor. Ya ben şeyi alacağım ya. Merak ettim. Oy, Baba Pro oyuncu. Baba Pro. Ya hiper şarj nerede bu? Al şunu. Ya mal ne bekliyorsun? Alsana. Al şunu. Oğlum ne kadar malsınız ya.
Hayır, ölmeyeceğim. <laughs> Ya mal, ne bekliyorsun? Ölüyor mu?
Not over.
Haydi. Ya. Ölme. Ya. Mal. Mal. Seni tebrik ediyorum. İptal ya. İptal. Neyse. Otur.
Player one, get ready. Sweet and sour. Woo! Let's go.
Hadi şunu.
Sweet and sour candy is my
Bu gezgin orada daha iyi belki.
Sweet and sour candy is my power.
Yetişmiyor ki. Kaç. Ah, şurada saklanacağım. Ölmek istemiyorum. Aa, öleceğim. Ya daha yeni yok edilmiş. Öl. Ya, ya, ya neden sana kal?
Tamam oynayalım. İnşallah ölmeyiz abi. Uy. For
Let's go! Sweet and sour candy.
Ama şuraya izimizi bıraktı.
Sweet and sour candy is my. Ride the rhythm of your heart.
Ya oğlum gel lan buraya.
I will give you all my heart.
Oğlum beni. Beni. Boku.
For my fans.
Haydi Fox. Mal. Siktir lan. Ama şuradan.
A shooting star flies across the night. My heart skips
Oğlum yeter da.
A gentle voice
Uy.
Super rare.
Süper çıktı.
Rare.
Ya yeter bundan ya.
Rare.
Bunu da açtı.
Rare.
altı yüz seksen beş kaldı. Ya açamıyorum ki. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadarlıktı. Abone ve like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.